Bitmedi. Devamı var. Bunlar da aynı şekilde el yapımı çoraplarımız, namaz çoraplarımız ve patiklerimiz. Tekrar yine liflerimiz. Bakar mısınız güzelliğe? Hmm, çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Bunların hepsi çocuk lifleri. Hepsi birbirinden güzel. Bu da yazmalarımız. Bu da lifimiz. Aynı şekilde. Bunların hepsi lif. Gördüğünüz gibi. Çeşit çeşit. Hepsi çok güzel. Yine aynı şekilde havlularımız burada da var. Bu diğer çeyizin devamı. Sığmadı odaya. Buraya da taştı diyelim. Evet, çok güzel. Bunlar da tekrardan yazmalarımız. Üstünde de var bunların. Terlikler. Pike takımımız. Yine battaniyemiz. Hediyeliklerimiz. Yine bunlar da namaz tülbentleri tekrardan. Battaniyemiz, yine seccadelerimiz, yine tülbentlerimiz. Hışır hışır geliyor <laughs> poşetlerden dolayı. Artık kusura bakmazsınız. Yapacak bir şey yok. Evet, yine çeşit çeşit liflerimiz. Patiklerimiz orada da var. Bunlar da yine yazmalarımız. Bunlar da yine namazlık eşyaları, çoraplar, etekler, kolluklar yine iç içe olanlar, nevresimler de var. Yine namazlık ve yine iç çamaşırlarımız burada da var. Çeşit çeşit ve gelinimizin kıyafetleri. Burada da alt tarafta yine iç çamaşırı, çoraplar, parfüm, yine güzel hurçlarımız var. Battaniyemiz, kıyafetler. Hepsi bu kadar.